Yenilenebilir enerjiyle elektrik üretiyor. Isınmada jeotermal enerji kullanılıyor. Afyonkarahisar Ticaret ve Sanayi Odası bu özelliklerle dünyanın en yeşil binası yarışmasında fark yarattı. İngiltere merkezli Bina Araştırma ve Derecelendirme Kuruluşu dünyanın en yeşil binasını oyladı. Afyonkarahisar Ticaret ve Sanayi Odası da 2 yıl önce kendi binasıyla başvuru yaptı. Bina, Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, İspanya ve Romanya ile en iyi ilk 5 finalist olmaya hak kazandı. Oylamadaysa birinci seçildi.
Bazı değişiklikler oldu ve bazı istekler vardı. Bunları da bu 2 senelik süreçte tamamladık. Ve olağanüstü düzeyde, ki bu BREEAM'in en üst düzeyi olağanüstü sıra dışı. Türkiye'deki ilk kamu binası olduk bu seviyede belge alan.
Bina, güneş enerjisiyle 550 kWh elektrik üretiyor. Isınmada ise jeotermal enerji kullanılıyor. Çardaklardaki güneş enerji panelleriyle bireysel elektrik kullanımına da imkan sağlıyor.
Dolayısıyla binamızın hem ısınması hem elektriği yenilenebilir enerji tarafından karşılanıyor. Tabii bu en büyük unsurdu bu ödülü almamızda.
Binada toplanan yağmur suyu bahçe sulamasında kullanılıyor. Elektrikli otomobil, motosiklet ve bisiklet için şarj üniteleri de bulunuyor. Bina, engelliler için işaretleme, yürüyüş yollarıyla engelsiz oda ve sıfır atık gibi özellikleriyle de öne çıkıyor.